Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pop Mart ürünlerini açıyoruz. Bunu Ali açıyor, bunu ben açıyorum.
İlk ben mi açacağım sen?
Sen aç.
Ahem.
Aha.
Aç. Çıkartıyorum. Hazır mısın? Ne bekliyorsun?
Ee, şuradan mavi ve yeşil bekliyorum. Pizzalı olan.
Bak.
Arkadaşlar ben buradan şu... Ay, çok tatlı.
Yeşil çıktı.
Şu, şu ve şunu istiyorum. Hadi o zaman açalım.
Çok güzel.
üç, iki, bir.
Sıra Öykü'de.
Biz cadı kazanından aldık. Antep'tekiler bilir. Şimdi size paketini göstereceğim. Bakar mısınız? Kartına bakmıyorum. Ali baksın kartına. Ali sen bak. Kartı var mı?
Geçebilir miyim?
Açıyorum. Açıyoruz.
Oha, çok güzel.
Arkadaşlar çok tatlış çıktı. Ve kartı da şöyle. Dada çıkmış bize yani. Şu benim istediğim Dada çıkmış. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.